Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber e, bu kalemliğin içine ben bunu atarsam şu olacak, bu olacak falan diye şeyler yapacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. E, şöyle koyalım.
Beni tanıtmadın.
Bunu da zaten tanıyorsunuz. Benim babam, benim pis babam, benim yaramaz babam.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar başlayalım. İlk önce ben başlayayım, sen mi?
İyi sen başla hadi, bir şey olmaz.
Tamam. Eğer ben bunu atarsam ee, babam saçını pembeye boyayacak.
Ne? Hayır olamaz. Biraz geriye gel ama çok yakındasın. Eşit olsun.
Eşit zaten.
İnşallah atamaz arkadaşlar. Ana! <laughs> Olamaz, saçlarımı pembeye boya. Ama benim de geri dönme hakkım var.
Hayır yok.
Eğer arkadaşlar ben bunu atarsam o iptal olacak, o istediği şey. Yani saçlarımı pembeye boyamayacağım. Arkadaşlar atmam lazım.
Ama bu hile ya.
Evet.
Sen buradan atarsan herkes yapar.
Tamam. Bu, bundan sonra öyle.
Düzgün at.
Tamam, onu attım sayıyoruz. Şimdi sıra sende.
Hayır, düzgün atacaksın. Kesinlikle boyayacaksın ya.
Ama ben saçlarımı pembeye boyayamam.
Boyarsın.
Arkadaşlar. Ama seninki de çıkmış oldu. Bu seninki yine iptal oldu.
Hayır. Hayır. Hayır.
Çıktı çünkü.
Hayır.
Bir şey olmaz, çıktı.
Hayır. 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 Hayır.
Şimdi tekrar diyebilirsin.
İptal olmadı. İptal olmadı.
İptal oldu çünkü çıktı arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar yorumlarda bunu belirtin.
Hayır.
Bu sayılır mı sayılmaz mı? Evet, şimdi ikincisine.
Arkadaşlar lütfen sayılır yazın. Bir de şuradan bir abone olun. Bir like atın arkadaşlar. Eğer bunu atarsam ee, ne olsun? Ne olsun arkadaşlar? Babam bana bir tane oyuncak hediye alsın.
Hmm. Evet, atamadı.
Olmadı.
Eğer arkadaşlar ben bunu atarsam Ümmü Bulem saçını beyaza boyatacak. <laughs> Tamam mı?
Oldu, bir de sıfıra vurdu saydı.
E, o, e, ama sen pembeye boyatacaktın neredeyse benimkini. Beyaza boyatacağım, tamam mı? Atarsam arkadaşlar. Hadi kurtuldun, iyisin, hadi iyisin, iyisin.
Arkadaşlar ben bunu atarsam kesin olarak babam saçını pembeye boyatıyor. Onun da videosunu çekiyoruz. Ya da vazgeçsin, pembe kız rengi, maviye boyatsın arkadaşlar. Bunu atarsam babam saçını maviye boyatacak.
Evet, atamadı arkadaşlar. Eğer ben bunu atarsam Ümmü Bulem saçını kestirecek arkadaşlar.
Ne kadar?
Bu kadar. Buradan kestirecek işte.
Hayır, hayatta olmaz.
<laughs> Ama sen de demiştin.
Allah'ım inşallah atamaz. Allah'ım inşallah.
<laughs> Hadi iyisin.
Oley!
Yine şansın yaver gitti.
Arkadaşlar, eğer ben bunu atarsam babam e, saçını maviye boyatacak arkadaşlar. Kafaya buna taktım. Ama bu sefer kesin olarak boyatacak atarsam. Arkadaşlar bana şans dileyin. Bir like atın gerçekten. Bana güç verin arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur. Boyamasını istiyorum <laughs> saçını.
Evet, atamadı.
Olmadı.
Saçımı boyatmaktan şimdilik kurtuldum arkadaşlar. Şimdi ondan ne isteyelim? Eğer ben bunu atarsam Ümmü Bulem kaşlarını yeşile boyayacak. Evet, atıyorum ve atamadım.
Hayır. Oley. Ben bunu atarsam yine babam saçını maviye boyayacak.
Eğer arkadaşlar bunu atarsam Ümmü Bulem tesbihime bir daha karışmayacak.
Karışacak. <laughs> Eğer bunu atarsam arkadaşlar babam saçını maviye boyayacak.
<laughs>
Ya.
Bunu atarsam Ümmü Bulem de tespih çekmeye başlayacak arkadaşlar.
<laughs>
Ay, az daha girmiş ha.
Arkadaşlar bunu atarsam babam yine saçını maviye boyatacak.
Arkadaşlar eğer bunu atarsam Ümmü Bulem bir daha saçımla ilgili, boyamakla ilgili bir şey söylemeyecek. Ve attım. Evet, şampiyon. Bir tane şampiyon olur. O da
Arkadaşlar eğer bunu atarsam babamın dediği şeylerin hiçbiri olmayacak.
eğer bunu atarsam <laughs> ama sen iki tane attın.
Oo, attım.
Aa, olur. Yok canım.
<laughs>
Gel istersen şuraya kur, orada atalım istersen.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Ben bunu atarsam babamın dedikleri olmayacak.
Ben bunu atarsam bu çıkacak. <laughs>
Hayır. Bekle, ilk başta yapalım. Bu sefer bir kereliğine bundan. Bir de herkes olacak.
Tamam.
Babam bu dediğimi geri çeviremeyecek şekilde, bu olmayacak diye bir kalem atamayacağı şekilde saçını maviye boyatacak.
Yok canım.
Kaşlarında yeşile.
Ama hile, hile.
Aa, atamadı arkadaşlar. Ama atsaydın bana ne? Eğer
Kaşlarını da yeşile, saçını maviye, kaşlarını yeşile boyayacak.
olmadı palyon çakıl. Ana atamadı.
<laughs> Ama baba sen attın zaten.
Vallahi girmedi. <laughs> Sayıl oğlum, sayılır sayılır. Ama sen atamadın.
Bana ne, bana ne?
Tamam, şimdi tekrar bir tane atıştı. Eski yerine koyduk arkadaşlar.
Eski yeri burasıydı bir kere.
Eğer
Şimdi bekle bekle. Eğer bunu atarsam babam saçını maviye, kaşını yeşile boyayacak.
<laughs>
<laughs> Onun videosunu da çekeceğiz arkadaşlar.
olamaz. Olamaz. Ama peruk da olabilir yani böyle e, palyaço gibi şeyler olabilir.
Hayır. Hayır.
Boyatmak olur mu hiç ya? Arkadaşlar boyatabilir miyim ben ya?
Olur. Boyatır arkadaşlar. İzleyin saç boyama videolarından erkekler böyle videoda her erkek saçını boyatır, böyle marketten boya alacağız, boyatacaksın.
Eğer bunu atarsam Ümmü Bulem saçlarını sıfıra kazıtacak arkadaşlar. Evet, sıfıra kazıtacak. Beğeniler ve yorumlar güç versin arkadaşlar. Ve aa, içine, ama içine değdi, o sayılmaz mı?
<laughs> Sayılmaz, içine girecek. Eğer ben bunu atarsam ee, ne olsun? Babam bana oyuncak alacak. Arkadaşlar.
Attıktan sonra değdim zaten eline.
<laughs>
Eğer bunu atarsam arkadaşlar, hmm, yüzme simidi benim olacak. Atamadım.
Eğer bunu atarsam ee, babam ne, ne olsun? Bana ee, telefon alsın.
<laughs>
Gerçekten. Gerçekten.
Tamam. Ama buraya gelip atarsa.
Gerçekten.
Hem de iPhone on dört Pro.
Yok, iPhone alma. Samsung al, vazgeç.
Tamam. Ama biraz daha geri gel. Bak hizası böyle.
E, geriye geldi.
Eşit değil. İnşallah atamaz arkadaşlar. Yoksa benim iki maaş gider ve hayır olamaz. Telefonu kazandı.
Baba getirsene mi kulağını? Arkadaşlar.
Şaka o zaman hadi. Evet arkadaşlar, ben zaten telefon alacaktım kızıma. En azından iPhone'dan kurtulduk. Samsung kalacak. Şimdi video daha fazla uzamasın istersen. Bu kadar yeter, bitir istersen. Arkadaşlarına veda et.
Arkadaşlar babamın kaşında bu fırçayla ben boyayacağım. Saçını kendisi boyayacak.
Evet arkadaşlar. Saçım maviye, kaşlarım da pembeye.
Onun da videosunu çekeceğiz. Herkese görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar. İyi günler de olabilir.
Arkadaşlar bir de size şuranın dağınıklığını göstermek istiyorum. Ee, yerin dağınıklığını ama maalesef ekran dönmüyor.
Ee, arkadaşlar neyse görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Goodbye.